Çok mu acıktın? Aferin benim kızıma. Ama etini de yemen lazım.
Bir dedim.
Aç ağzını.
Bakayım mı?
Hı?
Bakayım mı?
Yok bakma, önce yemeğini ye, ondan sonra bakarsın, tamam mı?
Bitti mi?
Bitti. Hadi yemeğini güzelce ye kızım. Ha, burada köfte. Al. Hangisini yiyeceksin?
Bunu.
Tamam, onu ye. Döktün.
Bu bana değil.
Tamam ye.
Bunu değil.
Hı. O kalanını da ye, tamam mı?
Tamam.
Hı.
Sen acı mi?
Hı?
Sen acı mi?
Acı mı?
Hı hı.
Yok, acı almadım.
Sen acı mi? Acı mi?
Hı hı. Etini aldın mı diye soruyorsun.
Hı hı.
Evet, etini aldım. Ama eti de güzel. Bir daha etini de ye, tamam mı? Hı?
Tamam.
Aferin benim kızıma. Sen köfteyi çok mu seviyorsun? Zümra, sen köfteyi çok mu seviyorsun?
Hı.
Ne kadar çok seviyorsun?
Saya dedim mi?
Nereye?
Tutu.
Hayır, bunu bitirir misin? Azıcık ayran iç. Azıcık ayran iç, bunu bitir hadi kızım. Ama ağlar köften. Elif beni yemedi diye ağlarsa ağlar mı?
Dedim hadi.
Burada. Güzel tut kaşığını.
Dedim diye.
Hı?
Dedim diye.
Hı hı. O nasıl yemek yemek ya? Güzel ye. Ya. Oyun oynama, güzel ye. Zümra. <laughs> Senin burana ne oldu? Ne oldu orana? Ne oldu? Kim vurdu? Babam mı?
Mama.
Bomboma mı? <laughs> Bomboma mı yaptı? Hmm. Azıcık da fasulye yiyecek misin? Hı?
Bade.
Evet, o acı. Bundan yiyecek misin? Bu tatlı.
Dedim mi?
Doydun mu? Hadi bir tane elhamdülillah de.